Arkadaşlar merhaba. Bugün trekking çantasını nasıl seçeriz? Günlük kullanımlarda kaç litre olmalı? Temel özellikleri ne olmalı? Onu anlatacağım. Çanta konusu aslında insanların çok da fazla önemsemediği bir konu. Fakat ben her zaman müşterilerimle konuşurken paralarını harcama sırası olarak bir ayakkabı, iki mont, üç çanta. Çanta gerçekten bizim için performansı direkt etkileyen ürünlerden bir tanesi. Üstümüzdeki yağmurluk çok iyi olabilir, pantolonumuz çok iyi olabilir, ayakkabımız çok iyi olabilir, tozluğumuz da var. Hiçbir şekilde üstümüz su geçirmiyor. Fakat yedek ekipmanlarımızı koruyamadığımız sürece kendi üzerimizdeki malzemelerin çok da su geçirmesi aslında pek bir anlam ifade etmiyor. Günlük trekking ya da yürüyüşlerde kullanmanız gereken çanta hacmi 20 ila 35 litre arasında yeterli olacaktır. Mevsimine göre içine koyacağınız ürünler, çünkü kışsa eğer yedek bir polar olabilir, yazın yedek bir tişört olabilir, ekstra başka bir malzeme olabilir, yiyecek olabilir. 20 litreden çok fazla düşüğü ya da 35 litreden de daha fazlası çok uygun değil. Çünkü hacim de ne kadar büyüdüğü zaman içini doldurmaya o kadar çok çaba sarf ediyoruz. Böylelikle de kullanacağımızdan çok daha fazlasını aslında sırtımıza taşımış oluyoruz. Çantalarda dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi mutlaka yağmur kılıfı olmalı. Eğer çantanızda yağmur kılıfı yoksa mutlaka ekstra satılan yağmur kılıflarını alıp çantanızı da su geçirmez bir hale getirmeniz gerekiyor. Onun dışında çantaların bel ve göğüs desteklerinin çok daha sağlam olması gerekiyor. Standart çantalara göre buraların daha petli, daha böyle yumuşak fakat dayanıklılığı daha yüksek olması gerekiyor. Bel ve göğüs bağlama aparatlarının temel olarak bize katkısı şudur. Çantaları taktığımız zaman omuza binen yükü leğen kemiğine oturtturup aynı zamanda göğüs bölgemize de alarak vücuda eşit olarak dağıtmak. Yani omuzla taşımak değil, leğen kemiği üzerine oturtturmak temel prensibimiz olmalı. Böylelikle uzun yürüyüşlerdeki yorulma oranımız çok daha düşecektir. Yağmur kılıfı dediğim gibi önemli. Onun dışında mesela ben Berk markasının Dunit modelini kullanıyorum. Bu 35 litrelik bir çanta ama ben genelde yanımda biraz fazla eşyayı taşımayı severim. Çünkü benim genellikle prensibim şudur. Bir ürünü aklımda taşıyacağıma sırtımda taşımayı tercih ederim. Bu çantanın ekstra özellikleri olarak gösterebileceğim göğüs bağlama noktasındaki düdük kısmı. Bu acil durumlarda bana yardımcı olacaktır. Onun dışında bu çantanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi alttan da bir tane girişinin olması. Böylelikle çantamı doldurduğum zaman en aşağıya koyduğum malzemeye ulaşmak için en yukarıdan giriş sağlamıyorum. Buradaki fermuarı açarak da temel olarak en aşağıdaki ürüne ulaşabiliyorum. Bir güzel yanı da bu çantanın şu. Tamamıyla fermuarı açılıp şu anda içi şurada dolu olduğu için biraz zor açılacaktır. İçindeki bütün malzemelere çok rahat ulaşıyor olabilmem. Bu da çadır içi kullanımda çok daha rahat ettiriyor beni. Çünkü zaten basık bir ortamda kullanırken böyle küçük bir fermuar gözünden çantanın içine girip çıkmak Orada birazcık işleri uzatıyor açık konuşmak gerekirse. Bu şekilde çok daha istediğim ürüne hemen ulaşabiliyorum. İçinde farklı gözler var. Temel olarak ön tarafta bir tane fermuarlı bir gözü var. Bu çok fazla bir ürün almıyor ama benim için yeterli. Şu anda cüzdanım burada mevcut. Kendi yağmur kılıfı var. Örnek veriyorum, isterseniz petinizi, uyku tulumunuzu ya da çadırını bağlamak için bölgeler var. Yan tarafta su taşımak için gözlerimiz ve bunları bağlayacak aparatlarımız var. Eğer CamelBak kullanıyorsanız onun hortumunun çıkması için gerekli bir nokta var. Bu çantayı ben uzun zamandır kullanıyorum. Hatta üstünde bir iki noktada yaktım artık. Biraz aşınmaya, eskimeye de başladı. Ama hala benimle uzun yıllar devam edecektir. Bu kendi sınıfı içinde en hafif çantalardan bir tanesi. Dediğim gibi çantayı nasıl seçerseniz seçin, hangi markadan seçerseniz seçin, dikkat etmeniz gereken hususları söylemiştim. Yağmur kılıfı olması, bel ve göğüs bağlantısının olması, olabiliyorsa hafif olması, aynı zamanda da sizi fazla yormayacak şekilde, canınızı acıtmayacak şekilde omuz bağlantılarında yumuşak ve petli olmasına dikkat etmeniz gerekiyor.